Eline sağlık anne, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun kızım.
Ve işte karşınızda yılın sürprizi.
İyi oldu Faruk bu. Akşam yemeğinden sonra iftar eğlencesi niyetine. Teşekkür ederiz. Hadi canım git şimdi üstünü değiştir.
Ne? Üstümü değiştireyim. Ya ben bu akşam turnuvaya katılacağım.
Ne turnuvası? Dur tahmin edeyim. En komik babalar turnuvası.
Aslı. Hadi bakalım yürü odana. Hadi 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 hadi. Hadi. Timuçin sen ne diyorsun?
Baba, düşündüklerimi söylersem bir hafta boyunca odamdan çıkmama cezası verirsin.
Aferin bak. Akıllı çocuk. Ama <clears throat> düşündüğün için sadece 3 günde kurtardın. Hadi bakalım yürü odana. Hadi. Yeşim? Hı?
3 gün sonra görüşürüz.
Sen hayatım?
Bir kafanda bantın eksik Faruk.
Eksik mi? Bizde eksik olmaz.
Ay Faruk. Şimdi de gözünde bantın eksik. Ama büyük ihtimalle yarın onu gazetede koyarlar. Ne bu hal Allah aşkına?
Ya arkadaşlar yeni açılan tenis kulübünde bu gece turnuva varmış. Beni davet ettiler. Ben de kıramadım.
Faruk, o kulübe üye olmayacaksın değil mi? Yıllık aidatı 5 milyarmış.
Ya merak etme hayatım. Ben de hayatta size 5 milyar vermem dedim.
Hah, iyi demişsin. Sen öyle deyince ne yaptılar?
12 ay taksit yaptılar.
Kimse kımıldamasın. Size bir sürprizim var. Düşündüm de yanınızda yaşadığım süre içinde sizden aldıklarımın karşılığını verememiş olabilirim.
Hangi birinin karşılığını vereceksin Arzu? Yediklerinin mi, içtiklerinin mi, yakıp yıktıklarının mı? Biri bana dur desin, yoksa bu saymakla bitmez.
Evet, bir yere kadar haklısınız Sayın Ranjanlı Agasi. Ama bütün bunları karşılayacak bir hediye veriyorum size. Olga! Da-da-da-dam!
Ben Olga. Ben temizler.
Olga benim İstanbul'da yardımcımdı. Şimdi bize hizmet etmek için buraya taşındı.
Ne?
Arzucuğum bizim yatılı bir kadına ihtiyacımız yok ki.
Emin misin? İstersen şuna bir bak.
Tamam, ben temizler.
Nasıl ama? Siz söyleyin şimdi. Mükemmel mi? Harika mı?